Askeri Malzemeci nokta com nokta tr internet sitesinden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videoda size on ikili Karacı kışlık setin içeriğinden ve içeriğindeki malzemeleri nasıl kullanacağınızdan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle on ikili set olduğu için ve kışlık set olduğu için kışlıkla yazlık set arasındaki farktan bahsedeyim. Kışlık setlerimizde çoraplar biraz daha kalın havlu çorap oluyor. Yazlıklardakiler biraz daha ince oluyor arkadaşlar. Böyle bir fark var. Yani çoraplardaki kalınlık farkı oluşuyor. Ee, yine kışlıkta bir termal üst ve termal alt içlik oluyor arkadaşlar. Ee, polar ürünler oluyor yine kışlıkta. Ee, bu şekilde bir boyunluk, bere ve eldiven oluyor. Bunlar kışlık sette oluyor, yazlık sette olmuyor. Ee, bu şekilde bir fark var. Bundan bahsettikten sonra şimdi gelelim on ikili Karacı kışlık setin içerisindeki malzemelerden. Öncelikle Karacı kışlık set olduğu için haki renk olacak bütün renk, e, ürünler, giyim ürünleri. on iki tane bu şekilde haki fanila, bu şekilde on iki tane haki don ve e, kışlık set olduğu için on iki tane kalın çorap bu şekilde havlu çorap oluyor arkadaşlar. E, bir tane bu şekilde tıraş çantası ve bir tane kesilebilir tabanlık koyuyoruz. Bunu da ayak numaranıza göre bot, botunuzun içerisine kesip koyuyorsunuz. E, bu şekilde kaliteli bir tabanlık koyuyoruz. Termal üst ve termal alt içlik, polar bere, boyunluk ve eldiven. İki tane metal dolap askısı, bir tane bu şekilde çamaşır filesi, karacı olduğu için bu şekilde bir mavi yastık kılıfı, kirli ve temiz çamaşır torbası, el yüz havlusu ve banyo havlusu, bir çift vatka. Bunu topuğunuzun arka tarafına koyuyorsunuz. Botun e, ayağınızı vurmasını önlemek için ayak tarafını destekliyorsunuz arkadaşlar. Daha yumuşak bir e, ara, ara katmanla. Böyle bir e, yara bandı koyuyoruz lazım olursa diye. Çengelli iğne. Bunu da çarşafınızı, nevresinizi gerdirmek için kullanıyorsunuz. Bu şekilde bir boyuna asmalı asker cüzdanı, dikiş seti, kibrit kan taşı. Bunu da tıraş olduğunuzda eğer cildinizi keserseniz e, kanı durdurmak için kullanıyorsunuz. Bot kilidi ve valiz kilidi. Kulak tıkacı. Bu kulak tıkacını da hem ateşte hem de geceleri sesten rahatsızlık duyarsanız kullanmanız için koyuyoruz. Ayak koku önleyici toz. Bunu da arkadaşlar botunuza yarım yarım koyarsanız e, sizi bir ay götürür. Ayak kokularını önlüyor. Böyle bir bot boyası, bot fırçası, ayakkabı parlatıcı sünger, bu şekilde bir pudra ve son olarak da sabun kutusu. Bunların hepsi on ikili Karacı kışlık setin içeriğinde mevcut. Bu sete sipariş verdiğinizde bunların hepsi gelecek arkadaşlar. Güvenli sipariş verebilirsiniz.